Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O'na kavuşacakları gün müminlere esenlik dileği selâmdır. Allah onlar için cömertçe bir mükafat hazırlamıştır. Ey peygamber! Biz seni hem bir şahit, hem bir müjdeci, hem bir uyarıcı olarak gönderdik. Ve hem de izniyle Allah'a bir davetçi ve nurlar saçan bir kandil olarak gönderdik. Müminlere müjdele, onlara Allah'tan bir mükafat vardır. Kafirlere ve münafıklara itaat etme, onların ezalarını bırak aldırma da Allah'a tevekkül et. Allah vekil olarak hepsine yeter. Ey iman edenler! Mümin kadınları nikah edip de sonra onlara dokunmadan boşadığınız zaman sizin için üzerlerinde sayacağınız bir iddet hakkınız yoktur. Derhal müt'alarını, mehirleri belirlenmediği takdirde yararlanacakları bir mal verip onları güzel bir şekilde salıverin. Ey peygamber! Biz bilhassa sana şunları helal kıldık. Mehirlerini vermiş olduğun eşlerini, Allah'ın sana ganimet olarak ihsan buyurduklarından sahip olduğun cariyeleri, amcalarının kızlarından, halalarının kızlarından, dayılarının kızlarından, teyzelerinin kızlarından seninle beraber hicret etmiş olanları, bir de mümin bir kadın kendini peygambere hibe ederse, peygamber nikah etmek istediği takdirde onu başka müminlere değil de sadece sana mahsus olmak üzere helal kıldık. Onlara eşleri ve cariyeleri hakkında neyi farz kıldığımızı biliyoruz. Bunlar sana hiçbir darlık olmaması içindir. Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir.